Merhaba, geçenlerde CSS dersi çekerken bir tane renk adını garipsemiştim. Rebecca Purple adında bir renk adıydı. Bu da böyle bir garip renk adı deyip geçmiştim derste. Daha sonra dün bu renk adının nereden geldiğini, hikayesini duydum. Bir yandan çok hoşuma gitti, bir yandan üzüldüm. Bunu sizlerle de paylaşayım istedim. Böyle şeyleri seviyorum paylaşmayı. <laughs> Gerçi daha önce hiç paylaşmamış olabilirim ama <laughs> çok denk gelmiyor. Şimdi Eric Meyer'i bilenleriniz belki vardır. Reset CSS yazdığınızda mutlaka onun Meyer web sayfasına denk gelmişsinizdir. Hatta ben de birçok CSS dersinde onun Reset CSS'ini kullandım. Kendisinin yazdığı Reset CSS'i de yine biraz geliştirerek Erbilen Net'te de paylaşmıştım. Bu renk adının hikayesi aslında Eric Meyer'in kızıyla ilgili. Geçtiğimiz yıllarda Eric Meyer'in kızına, küçük kızına bir kanser teşhisi konmuş. Eric de bu zorlu süreci bloğunda kaydetmeye karar vermiş. Fakat hani takip edenler görmüş ki kızının süreci gitgide kötüleşmeye başlamış. Ve işin kötüsü Eric kızını kaybetmiş. Kızı hayata veda etmiş. Bizim topluluğumuzda, yani web geliştiriciler olarak Eric'in hem onurlandırmak hem de ona desteklerini göstermek için çok güzel bir yol bulmuşlar. İstemişler ki CSS'e yeni bir renk ismi verelim. Ve bunun için bir sunum yapmışlar. Rebecca'nın, yani Eric Meyer'in kızının en sevdiği renk morumsu bir renkmiş. İşte burada hex kodu olarak 663399 yazıyor. Bunu yeniden adlandırarak <clears throat> Becca Purple diye bir isim ekletmek istemişler. Hem onurlandırmak için hem de desteklerini göstermek için. Bence Eric Meyer gibi birine de yakışan bir şey olurdu bu. Tabii hani bu durumun Eric Meyer'in ailesine daha da zora sokup sokmayacağını anlamak için bir mail atmış CSS çalışma grubu. <clears throat> Ve Eric Meyer şöyle cevap vermiş. Ölmeden birkaç hafta önce Rebecca bize 6 yaşında büyük bir kız olduğunu ve Becca'nın bir bebek ismi olduğunu söyledi. 6 yaşına geldiğinde herkesin ona Becca diye değil de Rebecca diye seslenmesini istedi. Ve 6 yaşındaydı. En azından 12 saat için 6 yaşındaydı. O yüzden Rebecca olmalı demiş. Sonuç olarak Eric Meyer'in de izniyle Becca Purple değil de Rebecca Purple diye bir CSS'te renk ismi eklenmiş. Ben bu topluluğun bir parçası olduğum için mutluyum. Eğer Yani derste hazırladığım, ders hazırlarken işte garip bir renk kodu ismi diye bahsettiğim renk isminin altında farklı bir anlam varmış. Kim bilir daha neleri kaçırıyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın.